Hello everybody, bu videomuzda onedollar finance projesini inceliyoruz. Evet, sitenin en altında aslında bu projenin ne amaçla kurulduğundan bahsediyor. onedollar finance, Binance Smart Chain'deki ilk zincirler arası ve gizlilik ekosistem protokolüdür diye belirtmiş. Adil lansmana sahip, tamamen merkezi olmayan bir topluluk odaklı DeFi belirtici olarak onedollar protokolünün 5 işlevi vardır. Bunlardan bahsediyor. Yakmadaki statik ödüllerden, otomatik likidite oluşturmadan, otomatik belirteç yakma, artımlı belirteç yakma ve ekosistem destekli olduğundan bahsediyor. Bunun dışında direkt Twitter adreslerini buradan inceleyebiliriz. Twitter'da 5695 takipçileri var. Son paylaşımları burada gördüğünüz gibi direkt ana sayfalarına Telegram topluluk hesaplarını eklemişler. Buradan tıklayarak gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2 saat önce, 4 saat önce sürekli paylaşım yaparak aktif bir şekilde yatırımcılarını bilgilendiriyorlar. Twitter'larını geçiyorum. Siz daha detaylı inceleyebilirsiniz. Evet. Onun dışında sayfanın en başına dönelim. Gördüğünüz gibi burada onedollar jetonu yaşamları iyileştirmek için tasarlandı demişler. Binance Smart Chain'deki ilk çapraz, işte bunu anlattım size az önce. Ön satış sona erecek diyorlar 31 gün sonra. Basarak kendi sitelerinin arayüzündeki bir sistemden satın alma işlemi yapabiliyorsunuz. Buradan sağ üstten cüzdana ekleye basarak MetaMask cüzdanınızı ekleyebilirsiniz ve işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde şifrenizi girerek bağlıyorsunuz. Sonraki diyerek ve sonrasında satın almak için basıp miktarınızı yazıp alabilirsiniz. Bu şekilde detayları vermiş olalım. Geçiyorum. Burada bu arada kontrat adresini görüyorsunuz. Bu o mevcut. Geçtik. Burada canlı grafikten bahsediyor. Güncel fiyatı burada. Anlık olarak burada güncellendiğinden bahsetmişler. Birkaç trilyonluk token arzı var. 500 trilyon tanesi yakılıyor. Sonrasında burada her işlemin %4'ü artı %5 ekosistem ücretler sahiplerine veriliyor falan. %4'ü sahiplere veriliyor büyük ihtimal. %5'i de likiditeye ayrılıyordur. Burada belirtmemişler tam olarak. Her işlemin %3'ü ve %5'i aynı şekilde burada likiditeye ekleniyor. Oranlar verilmiş. onedollar ekosisteminden burada bahsetmişler. onedollar Finance ekibinin misyonu bir dizi yenilikçi ekosistem ürün teklifi, yansıtma statik ödülleri, otomatik likidite üretimi, otomatik jeton yakma ve artımlı jeton yakma yoluyla zaten anlattığım gibi 5 tane işlevleri vardı en altta söylediğim gibi, onlardan bahsediyor. onedollar belirtecinin fiyatını 1 dolara çıkarmak istiyorlar bu şekilde. En önemlisi rahatlayın ve yolculuğun tadını çıkartın demişler. Başlangıçta girenler her zaman kazanıyor aslında bu tarz projelerde. Ama yine de ben size söylüyorum. Bu videolar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermek için çekilen videolardan değildir. Yatırım yapın, saldırın falan diye kimse sizi burada teşvik etmiyor. Sadece size projeyi tanıtıyorum. Proje birkaç günlük. Bunları size sunmamın amacı birkaç günlük oldukları. Bunları kolay kolay bulacağınız projeler değil. Kendileri zaten bana ulaşıyor projelerin sahipleri mail atarak. Ben de size yönlendiriyorum. Evet, bu konuya geçiyoruz.
Burada swap çapraz zincir DEX değişiminden bahsediyor. Bu NFT'den bahsediyor. Burada meme marketplace, bunları anlatmışlar. Ekosistemleri nasıl çalışıyor ondan bahsediyor. Burada belirli detaylar var zaten. Dünyanın en büyük kripto destekli e-ticaret pazarından bahsediyor. Önde gelen kripto para toplayıcıları demişler. 1D Launchpad sistemleri. Tek boyutlu çapraz zincir, yüksek verimli tarım demişler. Geçiyorum. Token'ın faydaları ne? Onlardan bahsetmişler. İşlevsel olarak üst düzey gizlilik protokolü. One Dollar protokolü iki Binance akıllı zincir cüzdanı arasında anonim ve izlenemeyen işlemleri mümkün kılan Binance Smart Chain'e %100 nihale gizlilik işlevselliği getiriyor demişler. Burada merkezi olmayan topluluk odaklı denmiş. Token yakma artışları için ekosistem ücretleri diyor burada da. Otomatik pasif ödüllerden bahsediyor bu bölümde ise. Otomatik likidite üretim burada yazıyor. Ve otomatik jeton yakmadan bahsetmişler. Her ticaretin %3'ü otomatik jeton yakılmasına katkıda bulunur. Bu süreç piyasadaki toplam onedollar belirtici arzının kademeli olarak azaltılmasına yardımcı olur ve bu da potansiyel olarak fiyatta artışa yol açar demişler. Burada CoinMarketCap'e listeleneceğini belirtiyorlar. Yani yavaş yavaş buralarda onaylanacaklar ve listelenecekler. Bildiğiniz üzere 2500 holders gerekiyor ki buralar sizi alsın ve tanısınlar. Bunların hepsi zamanla olacak şeyler. Geçiyoruz. Burada çıkarılan haberleri görebilirsiniz. Yahoo, News, BTC hepsi burada haberlerini çıkarmış. Onlarla alakalı paylaşımları burada görebiliriz. Evet, bunun dışında buraları zaten size okudum ben. Başka anlatacağım bir şey var mı? Takım bölümüne girebiliyor muyuz? Bakalım. Evet. Globaldeki takımları burada, team üyeleri hepsini inceleyebilirsiniz. White paper'ları burada. Yol haritalarına bakalım buradan. White paper'larını buradan inceleyebilirsiniz detaylı şekilde. Burada ise tokenomileri var. Toplam arzlarının bir katrilyon olduğunu ben size söylemiştim zaten. Burada dağılımlarını görebilirsiniz. Ne kadar dağılım yapıyorlar, ne kadar yakılıyor vesaire vesaire hepsi anlatılmış. Yol haritaları ise burada birinci çeyrekte web sitesinin kurulumu, cüzdan oluşturulması, masaüstü cüzdanların eklenmesi, proje planlaması, araştırılması hepsi yapılmış. Şimdi işte akıllı sözleşme oluşturma, ön satışlar, CoinMarketCap, PancakeSwap listelenmeleri, CoinGecko vesaire vesaire bunların hepsi burada yapılacak. TikTok pazarlaması falan bunları düşünüyorlar. Üçüncü çeyreğin devamında ise 3 ile 4 arasında ise burada işte blockchain 2.0 duyurulacağından bahsediyor. Son çeyrekte ise işte belirli bilgiler vermişler. Başka da galiba anlatacağımız bir şey kalmadı. Aklınıza takılan bir şey varsa bana Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz veya YouTube'da yorum atabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.